Melek. Ben sana böyle eskiden yumurtalı ekmek yapardım. Hopur hopur yerdin, hatırlıyor musun? Bir de erimiş dondurmayı çok severdin. Anneciğim benim. Yumuşum. Çok özledim seni. Eski günlerimize döneceğiz yine. Önce şu evimizi bir tutalım. Aa, sana ne söyleyeceğim? Zehra ablamız var ya hani, Zehra teyzemiz. O arada geçen gün dedi ki... Meleği dedi çok özledim, görmek istiyorum dedi. Belki Yalova'ya gideriz onu ziyarete. Götüreceğim seni, sen çok seviyordun onu. Melek, sana ne alacağım biliyor musun? Sakızın kardeşini alacağım. Hani ölünce çok üzülmüştün ya. Tavşan istemezsen kedi alırım. Kuş alırım. Melek. Hı? Oh yumuş. Ay dur ekmekler.
Sen şimdi bu çocuğu karakola götürmekte kararlı mısın?
Tabii oğlum. O amir var ya o. Kızı önüne atınca şimdi nasıl apışıp kalacak ha? Kolaydı tabii haksız yere gariban Cengiz'e kara çalmak.
İyi sen bilirsin. Sonra müebbet müebbet yeme de.
Ne alaka lan? Ben çocuğu götürüp suçsuzluğumu ispatlayacağım.
Oğlum sen kendin diyordun. Gariban adamı suçsuz yere içeri aldılar diye. Şimdi de işin içinde çocuk mucuk. Başın yanar vallahi.
Lan oğlum benim başım niye yansın? Hem sen niye böyle konuşuyorsun?
Oğlum ben polisle başın derde girmesin diye söylüyorum. Yoksa bana ne? Git at önlerine. Ama yarın ifadesini falan alırlar. Yanlış bir şey söyler sıkıntı vallahi.
Doğru diyorsun lan. Şimdi bu abuk subuk bir şey söyler benim başım belaya sokar ya.
Aynen. Ya baktın yarın yine düştüler peşine. Aa dersin çocuk burada. Acelem mi var?
Aynen ya. Ya şöyle buna bir şeker meker getir ya.
Ha. Al bakalım. Bunları bitireceğiz değil mi? Melek.
Ya şeker getirsene.
Melek. Hadi senin kızım, niye öyle bakıyorsun? Yesene bak, sen çok seversin yumurtalı ekmek.
Ne yapsın lan senin kıytırık yumurtalı ekmeğini? Sosyete olmuş annesi o sosyete. Baksana şunun hallerine. Nerede o sümsük melek? Nerede bu? Ya sen bana şeker versene. İki saattir bağırıyorum. Başçavuşun eşeği mi? Ver. Ver. Allah Allah.